Metin Arıcı, bir beş dakikaya alacağım sizi.
Yani ben şöyle bakıyorum, e, bizim e, güler yüzümüzle, tebessümümüzle, yani geminin yüzü olmamız lazım. E, yani daha çok ne bileyim e, tatlı dil. E, yani mesela gemide filminde bizleri çok kötü gösterdiler. Çok kötü gösterdiler.
Ne gibi?
Yani Erkan Can anlamında değil ama daha böyle sevimli, güler yüzlü. O şekilde gösterilebilirdi. Ee, daha böyle sembol. Benim adım Isaac'ten geliyor. Isaac televizyondaki.
Aşk gemisi bilirim. Siz de gemide çok seviliyorsunuz.
İşte onun gibi daha sempatik, tebessümünle, sempatikliğinle, onun böyle bir hareketi var. Tak, yani e, barmen Isaac. Onlarda alkol var, tamam bizde yok ama yine de e, güler yüzümüzle müşterimize bir sembol olabiliriz gemide. Ben öyle bakıyorum.
Metin Bey, siz dişlerinizi yaptırdınız mı şu an?
Geçici. Daha bir kat daha geçecekler.
Tost?
Bizden efendim.
Isaac diyorlar, evet. Zaten bizim sloganımız dalgalarla gülümse. Dişler çok iyi olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş.
Geçici.
Metin Bey, ben açık soruyorum. Dün bir hırsızlık olayı olmuş gemide.
Kimin anlamında? Kimin?
Bir para çalınmış, bir de yüzük kaybolmuş vesaire.
Yani biz gemide bir aile olduğumuz için
Isaac Bey, rahat olun. Yani sizin için daha rahat olur. Yani ben ona göre basacağım onayı, bitecek.
bilemem, bilmiyorum. Ee, mümkün değil.
Dün bir hadise.
Filmcilerin gelmesi mi? Yani filmcinin gelmesi. Yani.
Tamam. O halde ben basıyorum. Hayırlı olsun. Isaac, aramıza hoş geldin.
Sağ olun hocam. Sağ olun efendim.
Ne diyorduk?
Sağ olun.
Yok. Dalgalarla gülümse.
Dalgalarla gülümse.
Yapın bakayım hareketini.
Dalgalarla gülümse.
Heh. Çok güzel Isaac Bey. Bravo. Görüşeceğiz.